Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Sonunda içerideyim. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece içeri bakıp gideceğim. Kameramı da almayı unutmayayım. Not. Şu notumu yazsam daha iyi olur. İşte içerideyim. Lanet olsun. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece içeri girip bakacağım. Sonra da dışarı çıkıp buradan gideceğim. Ama arabadan da çıkmayı istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ah, şuraya bakar mısın? Hadi. Oo, burası bir güvenlik odası galiba. Her neyse. Devam etsem iyi olur. Oo, bayağı büyük yermiş. Lanet olsun. Şunu yakınlaştırsam. Vay canına. Devam etsem iyi olacak. Buradan aşağı geçmeliyim galiba. Aa, burası da neresi? Ha, kilitli. Galiba şuradan çıkacağım. Şuradan çıkayım böyle. Hı. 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 Ah, düştüm. Devam etmeliyim. Hı. Hı. Lanet olsun. Oraya neden geçemiyorum? Hı. Hı. Şuradan. Hı. Sonunda atlayabildim. Hı. Hı. Lanet olsun. Karanlık. İçerideyim. İki tane pil. Pili alayım. Pillerimi görmek istiyorum. Şu an 4 tane pilim var. Kameramın pilini değiştirirsem çok iyi olacak. Oo, bayağı karanlıkmış. Kameramı açayım en iyisi. Gece görüşüyle. Aha, bir televizyon. Ay, korkuyorum. Kilitli.
Havalandırma. Havalandırmadan çıkacağım galiba. Korkmuyorum da değilim ha. Aha, bir tane daha pil. Ay. Çok korkuyorum. Orası yarasa. O neydi öyle? Hala sallanıyor. Asmışlar bunu. Amca. Beni buradan çıkar diyor. Buradan kaçamazsın diyor. Onlarla savaşamazsın diyor. Ha? O da ne? Gitti. Bir creeper kafası. Pili de alayım. Burada bir şey yok. Aa, iki tane pil. Onun gittiği yere baksam iyi olur. Yok, ikisi de gitti. Gitmiş galiba. Aa, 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 aa. O neydi? Ah, kafam üstüne düştüm. Kafam sarsılıyor. Ah, ah, kendime geldim. Ay anneciğim. Galiba burası çıkış. Hayır, kilitli. Lanet olsun. Açıl lanet olsun kapı. Açıl. Beni oradan nasıl attı ya?
Tamam Akcan. Galiba burası da neresi? Dümdüz bir koridor. O neydi? Deli. Bir zombi miydi o neydi? Oraya girmeye korkuyorum. Güvenlik kapısı. Kapı kilitli. En iyisi gitmem lazım. Güvenlik kapısı buraya kilitli mi? Evet. Buradan gitmeliyim demek ki. Burası açık kapı. Bilgisayarlar. Aa, burası da neresi? Bir sürü kitaplar. Şunların içine baksam iyi olur. Hiçbir şey yok. Ama saklanmam için daha iyi. Beni ya kovalarlarsa diye çok korkuyorum. Pil. Oha. Dümdüz bir koridor. Arkamdan kapıyı kapatmayı unutmayayım da. Burada bir kişi mi var? Kameramla bakayım. Aa, anahtar. Evet, sonunda. Güvenlik odası anahtarı. Al. Tamamdır. Artık buradan kurtulabileceğim. Ah. Dümdüz gideceğim galiba. Anahtar. İşte. Ha? Kim geliyor?
Kapıyı kırdı. Bu da kim?
Küçük domuz, küçük domuz neredesin? Aa, buldum seni. Olamaz. Ben
İki kişi birden. Lanet olsun.